Sanırım gotik mimariyi araştırıp filmlerle bağlantısını incelerken en keyif aldığım benzetme gargoyle olmuştu. Gargoyleler Orta Çağ'da gotik mimaride, özellikle gotik katedrallerde kullanılan grotesk heykeller. Fransızcadaki gagouille kelimesinden gelen kelimenin ilk kökeni ise Latince geçit, gırtlak, boğaz anlamına gelen gurgula. Gargoyleler Orta Çağ kiliselerinde yağmur suyunun duvar köşeleri veya çatlaklardan atılması amacıyla yapılmışlar. Çirkin estetiğin temsili olan gargoylelerin çirkin yapılmasının temel amacı da kötülüğün birer karşılığı olmasından kaynaklanıyor. Zaman içerisinde de gargoyleler şeytan, dragon ve iblis gibi varlıklarla eşleştirilmişler. Bu sebeple de inançlı kişiler dışarıda gargoyleleri gördüklerinde kendilerini kilisede güvende hissetmişler. Gotik filmlerde veya karanlık atmosfere sahip birçok filmde gargoyleler ve onun temsillerine rastlayabilirsiniz. Hatta baş düşmanların kötülüğünü görsel olarak temsil etmede etkili bir nesne. Zaten çirkin yaratık anlamı da taşıyor.